Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün 4. sezon kutu açma ligi ile birlikteyiz. Eylül ayı kutu açma ligi olacak. Yine elimde 8000 taşlık bir hesap var ve bu 8000 taşa kutu ve Brawl Pass açacağız. En fazla kupayı kazanan arkadaş yarışmada birinci olacak. 13 ya da 14 tane civarında bir YouTuber katılacak. Eylül ayı kutu açma ligi. Biz Ağustos ayı kutu açma liginde birinci olmuştuk ve 92 puan almıştık. Şöyle bir şey var, bu 4. sezon geçtiğimiz 3 sezon içerisindeki en yüksek puanı da şu anda elimize tutuyoruz arkadaşlar. Bunu bu sezon geçilecektir. Çünkü yeni kromatik savaşçı geldi. O geçmeyi de gene biz yapalım diyorum. Bir 100 puanımız yok mu diyerekten start vereceğim. Gamify ailesine de teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Açıklamalarda Gamify Discord sunucusunda linkini sizler için bırakacağım. Şimdi markette Spike var. Spike'ı alacağım. Ondan sonra Süper Ender karakter var. 80 taş karşılığında arkadaşlar. Bunu alacağız. Ama bunların hepsine başlamadan önce ilk önce Brawl Pass'i aktif hale getireceğim. Oyun gemisi desteklenirken arkadaşlar bütün Brawl Pass görevlerini bitirdikten sonra da ha dur şuradan. Okey. Yapıştırdık, kayıttayız. Ben bunların hepsini açayım arkadaşlar. En sona kadar getireceğim. En sondan sonra birlikte toplamda 2041 elmas vererek Brawl Pass'i satın aldım ve 70. kademeye kadar getirdim. 5951 elmasla Brawl Pass'teki tüm ödülleri almaya başlayacağız. Bakalım ne kadar elmas alacağız. Buradaki ödüller de var. Bütün kutuları da açacağız. Şu anda bir tane karakterim var. Yok, iki tane karakterim var. Birisi Barley arkadaşlar. Birisi de Shelly. İki karakterle oyuna başlıyoruz. Savaşçılar sekmesinde şu anda 0 karakter arkadaşlar. Brawl Pass'i bitirdikten sonra bakalım Brawl Pass'ten kaç tane karakter çıkartacağız. Şimdi Poco ile başlayalım arkadaşlar. Puanlama sistemlerini siz gene yukarıda göreceksiniz. Ben artı halinde ilerleyerek devam edeceğim. Puanlama sistemlerini zaten en başta gösterdim. Hangi karakter kaç puan diye gösterdim. Poco kostümünü alınca otomatikman Poco da gelmiş oldu arkadaşlar. Hemen kutuları açmaya başlayacağım. Gelen şeylerde durduracağım ve size göstereceğim. Oyun bug'a girdi lan. Yani bir şey geldiği zaman o anı size göstereceğim arkadaşlar. 5 tane yazdı. Kardeşim teşekkür ediyorum. Şimdi bizde kaç tane karakter var? Oğlum bu ne ya? <laughs> Dur ya. Toplamda 4 tane karakterimiz var. Yani 5 yazarsa arkadaşlar mega kutudan bilin ki karakter geliyor anlamına gelir. Gerçi bunları açıyoruz. Buradan da gelebilir ama belli olmaz. Şöyle güzel 2 tane kromatik istiyorum arkadaşlar. Birisi, hatta 3 tane kromatik, 2 tane de efsanevi istiyorum. Markette bir tane efsanevi duruyor arkadaşlar. Bunların tamamını oyun gemisi desteklenirken yapıyorum. Marketteki efsanevi de bizim için 10 puan olarak başladı zaten. Startı. Bir karakter geldi. 5. karakterimiz de geldi arkadaşlar. Aha, karakter geliyor. Ne geldi? Carl geldi. Adam man. 30'a kadar geldik. Başka karakter gelmedi. Toplamda 4 tane karakter geldi şu anda. Colette'i alacağız. 10 puan da buradan geldi. Yeni kromatik karakterimiz. Buradaki mega kutuyu açacağım. 6 yazdı. Kardeşim benim be. 6 yazdı. 6 orada. 6 yazıyor. 6.
Evet. Bir Leon'umuz yok mu? Sprout mu Nani? Güzel. İlk başlangıçta bu seviyede Nani'nin gelmesi umut verici. Bu arada efsanevi çıkartma oranımız 0.1171. Gayet tatlı ve güzel bir çıkartma oranı arkadaşlar bu. Yani video içerisinde markette gördüğümüz efsanevi Spike'tan başka Spike'da geleceği gözüküyor arkadaşlar. Buradaki taşı ücretsiz alalım lan buradan. Ulan verir mi verir ha. Süper Ender'i de alacağım arkadaşlar ama ilk önce Brawl Pass görevlerini tamamlayacağım. Daha sonrasında markete dadanmaya başlayacağım. 62. leveldeki mega kutuyu da açıyorum arkadaşlar. Bir şey gelmedi diyecektim ki tam söze girdim. Karakter verecek. Aga be, şansa bakar mısın ya? Yok mu bir Leon'umuz? Oğlum daha var ya, Ender ve Süper Ender'lerden hiçbir şey vermedi ya. 60. level, 62. levele kadar geldim. Yani inanılmaz kötü başladık şu anda. Hani kötü Colette'i alalım bari de belki düzelir. Toteme bakar mısın? Arkadaş bu savaş kutularından ve mega kutulardan gerçekten hiçbir şey vermedi ya. Ha, sıfır yani. Mega kutulardan büyük bir ihtimal abanacak 7 yazdı orada. Aga 7 yazdı orada, 7 7. 7 yazdı orada. Bir tane penimiz. Bir tane de B geliyor. Mükemmel. Süper, çok iyi. Şunları da alalım. Evet, son kötü Colette'i de burada alıyorum arkadaşlar. Harbiden kötü Colette. Brawl Pass'i bitirdik. Toplamda 6041 elmasımız oldu ve 9 tane savaşçı çıkartabilmişiz. Toplamda Brawl Pass'ten 90 elmas almışız ve 9 tane de karakter almışız arkadaşlar. Markete giriş gerçekleştireceğim. 6041 elmasla start vereceğim. Buradaki Spike'ı aldığım zaman efsanevi oranı düşmediği için bunu alacağım arkadaşlar. 379 taş karşılığında 10 puan da böyle geliyor. Kardeşim hoş geldin. Artı üzerine bir de dolandırıcı Spike geldi. 3 kağıtçı Spike. Şuradaki süper enderi de alacağım. Bir tane mega kutu karşılığında Daryl geldi. Ve daha sonrasında burada 60 taşa bir tane mega kutu var. Bunu da açacağız. Arkasından da mega kutuları açmaya başlayacağız. Efsanevi çıkartma oranımız düştü mü yoksa aynı duruyor mu arkadaşlar? 11.20, 11.70'ti galiba. 50 00 50 düşmüş. Tamam. Startı verelim mi? Açmaya başlayalım arkadaşlar. Hızlı hızlı açmaya devam edeceğim. Şöyle güzel karakterler ihtiyaç var. Ender karakterlerin tamamı çıkmış. Süper enderler içerisinde sadece Jackie var. Onun dışında gelecek tüm karakterler hep işimize yarayacak karakterler olacak ve güzel puanlar bırakacak karakterler. Şimdi açmaya tekrardan devam ediyorum. Öyle bir bakayım istedim ben oraya. Lan bir 7 daha yok mu be? Ha, bir 7'miz yok mu?
1 7 6 yazdı. Mükemmel. Piper geldi. 3 puan daha hanemize yazıldı. Ya şu bir 100 puanı devirmek istiyorum. Bir kromatik, iki kromatiğimiz var. 3 tane de efsanevimiz var. Yani çıkartabileceğimiz o kadar çok fazla karakter var ki. Elmasımız da var. Gayet tatlı bir şekilde bence bu bölümde 100 puanı deviririz diye düşünüyorum. Umudum var. Yani benim umudum her zaman vardır. 6 yazdı. Ne geldi? Pam geldi. Kardeşim destansıdan abanıyorsun. Ama biz efsanevi istiyoruz. Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Bir 6 yazdı. Üst üste 6 yazıyor ve Mortis geliyor. 5 puan da böyle geldi kardeşim. Buradan 5 yazdı. Bir 6 daha gelsin. Bir kromatik Gale veyahut da Sprout gelsin. Surge gelsin. Frank geldi. Neredeyse tüm destansıları da çıkarttık. Nani yok bir tek şu anda galiba. Bir Surge veyahut da Gale arkadaşlar. Surge veyahut da Gale. Jackie geldi. Son süper ender karakter de geldi. 4000 küsür altınımız, elmasımız var. Ve ondan da aşağıya düştük şu anda. Lütfen rica ediyorum. 6 yazmaya devam et kardeşim. 2 efsanevi, 2 tane de kromatik karakter istiyorum senden. Çok şey istiyorum değil mi? Bence işte değil. Yani niye vermesin ki abi? 8000 taş harcadım yani. Verir yani. Umutları tüketmeyin. Ümidinizi yitirmeyin. Buradan gayet tatlı bir şekilde 6'şarlı 7'şerli yazacak diye umut ediyorum. Dengeyi bozması için bir tane büyük kutu açacağım. Bir tane daha açalım. Ya hatta bir tane daha açacağım. 3 tane açacağım arkadaşlar. Tekrardan mega kutuya abanmaya devam ediyorum. 5 yazdı gene. Lütfen denge bozulsun ve karakter versin. Gene 5 yazdı arkadaşlar. 6 yazdı. Ne geliyor? 6 yazdı. Şu andan itibaren bir tane Surge'ümüz geliyor. Gale geldi. Babalar gibi Gale geldi. İkinci kromatik karakterimiz de geldi. Toplamda galiba 3 tane 10 puanlı karakter çıkarttım. Spike, Gale ve Colette olmak üzere 30 puan şu an garanti cepte. Şuradan gene 2 tane büyük kutu açacağım. Az önceki totemde 3 tane açmıştım ve Gale geldi. Gene 3 tane açacağım. Ve tekrardan büyük kutu açacağım. Hadi oğlum 1.6 daha yaz. 1.6 daha yaz. Bir Surge'ümüz yok mu? Bir Surge'ümüz yok mu? Bir Surge'ümüz yok mu arkadaşlar? Elim ağrıdı lan. Bir Surge, bir Surge. Bir Leon, Crow. Hadi bir Crow gönder kankam. Bir Crow gönder.
Kaç taşımız kaldı? 2000'den aşağı 1822 taşımız kaldı arkadaşlar. 1822 taşımız kaldı. Açmaya devam ediyoruz. 6 yazdı arkadaşlar. Bir tane daha karakter geliyor. Bir tane daha karakter geliyor. Buraya da bir tane Crow'umuz var. Bibi geldi. 3 puanı buradan geldi arkadaşlar. Bir Surge'ümüz, bir Crow'umuz. Surge, Crow, Surge, Crow. İkisinden birisi. Crow, Crow, Crow. Hadi bir Crow. Lütfen bir Crow daha gelsin. Bir Crow gelsin. Dengeyi hemen bozmam lazım. 3 tane büyük kutu açacağım arkadaşlar. Gene totem yapıyorum. Totem şu şekilde olacak. Bu seferki totemi birazcık değiştireceğim. 3 tane büyük kutu açtım. Oyunu kapatıyorum. Ve tekrardan oyunu açacağım. Tamamen totem bu arkadaşlar. Bu totemi yaptığımda gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi büyük kutu, mega kutu açmaya devam edeceğiz. Efsanevi çıkartma oranımız bayağı bir düşmüş. 0.09 diye düşmüş. Ama ben buradan Crow veyahut da Surge çıkacağına canı gönülden inanıyorum arkadaşlar. Yani aslında gizemli karakterler de var ama ben efsanevi veyahut da kromatik bir tane daha karakterin çıkmasını istiyorum. Şu anda 600, 532 tane elmasımız kaldı. Sindire sindire açmam lazım. Gerçekten inanılmaz derecesinde üzgün durumdayım. Aga be. Hadi be oğlum, bir 6 yaz lan. Bir 6 daha yaz be oğlum. Ver bir tane Crow daha. Efsanevi. Bir efsanevi. Ya aga bir tane efsanevi be abi. Çok şey değil. Kaç tane kutu hakkımız kaldı? 200 elmas diyelim biz ona. 3 tane bilene yok. 2 tane kutu hakkımız kaldı. Bir tane de büyük kutu mu kaldı? Aga aynen 2 tane açamıyoruz. Bir tane daha açacağım bundan. Lütfen 6 yaz. Lütfen 6 yaz. Lütfen 6 yaz. 5 yazdı gene. 5 yazdı gene arkadaşlar. İnanılmaz. Bir tane büyük kutu açma imkanımız kaldı sadece. Ve 3 yazdı. Bunu da cırta bağladı. Toplamda kaç tane karakter çıkartmışız? 18 tane karakter çıkartmışız arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum şöyle. 3 tane efsanevi, bir tane de kromatik karakteri de çıkartamadık. Ve toplamda 5 tane de gizemliyi çıkartamadık. Gayet vasat bir kutu açma ligi sonu oldu. Gayet yine güzel bir kupa kastık. İyi bir kupamız var ama inanıyorum ki bu kupayla birinciliği oynayamayız diye düşünüyorum. Diğer YouTuber arkadaşlarımıza da bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.